All inside my head.
Günlük, haftalık hatta aylık bakım rutinime hoş geldiniz. Bu video sponsorlu bir video değil. Benim günlük olarak kullandığım ürünleri sizinle paylaştığım bir video olacak. Duşta hangi rutini uyguluyorsam hiç eksisi artısı olmadan aynı şekilde sizinle paylaşacağım. İşte kaşım bıyığımı nasıl alıyorum, ne sıklıkla alıyorum bunları anlatacağım. Dilerim keyif alırsınız çünkü bayağı soru geliyordu. Hepsini böyle tek bir videoda toplamak istedim. Ama küçük de bir not düşmek isterim. İşbirliği yaptığımda markaya kesinlikle güvendiğim için yapıyorum ve o ürünü gerçekten rutinime dahil ettiğim için sizinle paylaşıyorum. İyi seyirler dilerim, keyif alırsınız.
Duş rutinimle başlıyorum. Ben normal koşullarda 2-3 günde bir duş alıyorum. Saçımı çünkü şampuanlayıp çok yormak istemiyorum. Fakat terliysem vücudumu yıkıyorum. Bu yüzden haftalık duş rutinimle öyle 2-3 günlük duş rutinim arasında küçük farklar var. Şampuan olarak Aveda'yı kullanıyorum. İşbirliği yaparken tanıştım ve çok memnun kaldım. Önce elime sıkıyorum. Avuçlarımın arasında iyice karıştırıp sonra saç diplerime yediriyorum. Bunlardan görüp duyduğumu hatırlamıyorum ama iyi bir şey yaptığıma eminim. Özellikle diplerini çok iyi çitiliyorum. Çünkü kuru şampuan falan her şey saçının dibinde birikiyor. Ardından böyle suyundan çok güzel arındırıyorum. Çünkü saç kremi yapacağım. Aynı markanın saç kremini kullanıyorum. Saçlarım ince telli olduğu için çabuk kırışıyor. Bunu mutlaka yapmam gerekiyor. Duşun sonuna kadar da saçımda tutuyorum. En son duruluyorum. Foreo'mu mutlaka duşta tutuyorum. Çünkü 2-3 günde bir kullanmak bana yeterli geliyor. Özellikle alnımı ve burun kenarlarımı Foreo ile iyice yıkıyorum. Böyle pul pul olmaya çok müsait. Daha ne makyaj yaparken ne güneş kremi sürerken çok hoş olmuyor çünkü görüntü. Vücudumu yıkamak için duş jeli yerine ben sabun kullanıyorum. Bir 6 ayı geçti böyle gözüme güzel gelen sabunları alıyorum ama sabunu tek bir kişinin kullanması bence çok önemli. Bambu lifimi böyle sürüyorum. Özellikle batık için bacaklarımı falan fırçalarken çok güzel oluyor. Özellikle sabunun kokusu güzelse. Jiletim ve epilatörüm duşta duruyor. İkisi de suda kullanılabiliyor çünkü. Duruma göre birinden birini kullanıyorum. Yeni nesil jiletler çok güzel, böyle kayıp gidiyorlar resmen. Ben sürekli bir yerimi keserdim çünkü eskiden, artık kesmiyorum. Tırnak fırçası almıştım kendime. Tırnaklarım uzun olduğu için her duşa girdiğimde mutlaka böyle iyice çitiliyorum ve yıkıyorum. Hatta duruluyorum böyle uzun uzun. Haftada bir dudaklarıma peeling yapmaya çalışıyorum. Yine duşta. Özellikle böyle gözümün önüne koyuyorum ve mutlaka kullanmış oluyorum. Bu tarağım duşta duruyor sürekli. Zaten ıslak saçlar için kullanılabiliyor. Saçımı durulamadan önce kremliyken bir güzel bu tarakla tarıyorum. İnce telli olduğu için çok çabuk karışıyor. Ve iyice durulanıp çıkıyorum. Birazdan devam edeceğiz. Duştan sonra kil maskesi yapmaya özen gösteriyorum. Haftada bir gün. Bunu rutine oluşturdum. Elimde Lush'ın, Soapy'nin ve Kiko'nun kil maskesi var. Bugün Lush'ı kullanmak istedim ama kurumuş bayağı. Çünkü bunların böyle taze taze ürünlerden yapıldığı için acil tüketilmesi gerekiyor. Ben Bulgaristan'dan almıştım ve işte suratımda şu an bu şekilde. Sonra biraz daha böyle parmağımla alıp sürmeyi deneyeceğim. Bugünlük Soapy'ye geçiyorum. Soapy böyle daha ince partiküllü çok güzel bir kil maskesi diyebilirim. Öneririm bu arada. Bütün yüzüme iyice sürüp böyle 10-15 dakika bekliyorum. Sonra hazır üzerimde bornoz varken böyle foşur foşur yıkıyorum bir güzel. O su akmasını sevmiyorum çünkü.
Bacaklarıma da haftada en azından bir gün böyle güzel nemlendirici sürüyorum. Avokado yağı sürüyorum. Gratis'ten almıştım galiba bunu. Çok güzel bir yağ bu arada. Nerede okumuştum, duymuştum hatırlamıyorum ama yağın üzerine nemlendirici sürünce böyle daha fazla tutucu oluyormuş en azından yağın nemini. O yüzden ben de önce yağ sürüyorum. Üzerine Cosmed'inkini kullanıyorum şu an. Hem büyük bir tüp hem de böyle kullanımı falan kolay, güzel oluyor. Ayaklarıma nemlendirici mutlaka sürüyorum. Hani hangi krem iyiyse, elime ne geliyorsa. Normalde şu an elime sürdüğüme bakmayın. Topuklarıma sürüp ikisini birbirine sürtüyorum. Elimdeki o krem hissini sevmiyorum ve üzerine şu ekrandaki çorabı giyiyorum. İnanılmaz işe yarıyor. Tırnaklarıma birkaç aydır kalıcı oje yaptırdığım için dışarıda hemen böyle manikür de yapılıyor, oje de yapılıyor. Fakat evde daha önceki rutinimde ben böyle yağlar sürüyorum tırnak etlerime. Ve o tırnak etimi iyice böyle masaj yapıp yedirip 5-10 dakika sonra şu paketin içindeki çubuklarla tırnaklarımı iterek en azından böyle ojeye temiz bir zemin hazırlamaya çalışıyordum. <laughs> Dediğim gibi şu an kuru manikür yapılıyor. Ama güzel bir yöntem. Haftada bir gün bunu yapıp böyle hem yumuşuyor hem de o yapışık görüntü çok hoş olmuyor oje sürünce. Üzerine de kendi törpümle kendimce böyle tırnak çok uzunsa kesiyorum ya da kenarlardan törpülüyorum. Böyle bir tırnak rutinim vardı. Bu taraktan çok memnunum. Başta çok fazla gördüğüm için herkes gibi ben de ön yargılı yaklaşmıştım ama ince telli saçlarım gerçekten çok güzel açıyor. Eğer aklınızda bir soru işareti varsa, tarağa ihtiyacınız varsa ya da kesinlikle alabilirsiniz. Saç kurutma makinesi olarak ben Xiaomi'yi kullanıyorum. Hatta Instagram'da da çok sık gösterdim. Özellikle şu bir tuşa basıp sıcak soğuk veren ayarını çok seviyorum. Biraz sıcak üflüyor, biraz soğuk üflüyor. Fiyat performansı gerçekten bayağı iyi. Bundan daha iyisi Dyson'mış ama aralarındaki fiyat farkına bakıldığında hani bunun karşılığını güzel alıyorsunuz ürün olarak. Çünkü saçları kabartmıyor. Ben bunu farklı makineler kullandığımda çok net tecrübe ettim. Saçı en yüksek ayarda kuruturken açıyorum. Biraz soğuk, biraz sıcak veriyor. Böyle sıcaktan çok fazla dipleri yanmamış oluyor. Yani dinlendiriyor gibi. Saçlarım böyle fönlü gibi oluyor. Benim kabarma problemim var. Videonun başından beri herhalde ikna etmişimdir sizi. Kil maskesinden sonra yüzüme mutlaka nemlendirici sürüyorum. Bu nemlendiriciden ben çok memnunum çünkü cildimde hiç irritasyona sebep olmadı en başından beri. Bu surat ifademin sebebi sadece eyvah nemlendiricim bitmiş, acaba yeni fiyatı ne kadar olmuşturdan kaynaklı bir ifade. Yoksa hassas ve karma cildime gerçekten en başından beri mükemmel uyum sağlayan bir nemlendiriciydi, önerilir. Sıra geldi bıyık almaya. Ben bıyıklarımı 10 günde bir falan evde böyle iple ayna karşısına oturup yere bir güzel o şekilde alıyorum. Başta gözünüze korkunç gelebilir çünkü ben annem alırken küçükken böyle matematik işlemi gibi geliyordu. Bir iki kere denedim, asla beceremedim. Böyle zamanla öğreneceğiniz bir boyutta ipi koparıyorsunuz ve bir tarafından şöyle bir düğüm atıyorsunuz. Bu hakikaten zamanla deneyerek, hani bir kere olmadıysa ipi ikinciye deneyebilirsiniz. Çok kolay bir yöntem. Herkesin yapabileceği gibi böyle hani ağda almanıza vesaire gerek kalmıyor. Şöyle bir düğüm atıyorum. Hemen at artık Ecem'cim düğünü. Düğümü. <laughs> Düğüm de diyemedim. Sonra elime iki taraftan şöyle tutup 3-4 kere çeviriyorum. Bir kere çevirirseniz almıyor, denendi. Şöyle zikzak yapıp ellerime falan bakmayın. Hani noodle çubuğu tutmak gibi değil bu aslında. Dediğim gibi zamanla oturuyor ve oturduğunda böyle her yerde bir tane makara taşımanız, hatta ip parçası bile taşısanız yanınızda çok kolay halledebiliyorsunuz. Ben yurt dışında böyle ağda bandı falan taşımıştım daha önce okurken ederken. Çok zormuş. Bu yöntemi öğrendiğimden beri çok kolay oluyor ama her yöntem acımıyor mu? Evet, acıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aynada bıyıklarımı alırken kaşımın yanında iki tane sivilce çıktığını fark ettim. Hemen bu sivilce jelini süreceğim üzerlerine. Çisem'de görmüştüm. Çisem Çakır'da. Zaten şeffaf bir jel. Bayağı da etkili. Kaşlarımı nasıl alıyorum? Kaşlarımı 5-6 ayda bir böyle profesyonel birini bulursam ya da çok kaş aldırasım gelirse dışarıda aldırıyorum. Fakat genel olarak ayda bir böyle cımbızı kapıp aynanın karşısına oturup üstten alttan toparlıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Yıllar önce yurt dışındaydım tek başıma ve böyle bir ağda bandıyla kaşımın üst tarafını alayım diye inanmıştım kendime ama sonra faça attım ve bayağı zor oldu uzaması. O yüzden ne iple ne de ağda bandıyla hiç girmiyorum. Böyle üstten alttan toparlıyorum. Bana yeterli oluyor ama böyle profesyonel biri çok güzel alınca alttan üstten o sırada bir dakika kaş almak böyle bir şey diyorum ama bilmiyorum, bana günlük olarak yetiyor. Gelelim kıl tüy işlerine derken Singa geldi. En çok epilatörümü ve jiletimi kullanıyorum. Jilet çünkü sürekli duşta duruyor. Hemen suyun altına koyuyorum. Zaten uçları kaydığı için böyle sabun gibi bir şey yapmışlar. Hop diye gidiyor. Aslında bu epilatör de duşta kullanılabiliyor ama sonrasında güzel kurulamak gerektiği için ben kuru alanda kullanmayı tercih ediyorum. Yıllar önce genital bölgeye lazer yapmıştım. O zamanlar bacağıma tüylerimin rengi çok açık diye yapmamışlardı. Fakat böyle buz lazer falan varmış. Sanki daha uzun kullanımlı yöntemler. Onları bir araştırmak istiyorum ama şu an rutin bu şekilde. Gelelim akşam rutinime. Şimdi aramızda gizli saklı yok. Benim iki tip akşam rutinim var. Eğer yüzüme bir şey sürmediysem o gün miseler suyla siliyorum pamukla ve yatıyorum. Ama böyle BB krem, güneş kremi falan sürdüysem şöyle iki yandan saçlarımı topluyorum ve başlıyorum çift aşamalı temizliğe. Bu elimde görmüş olduğunuz kutuyu zaten bitirmek üzereyim. Başta çok önyargılıydım çünkü yağ bazlı temizleyici temizlediğim için yüzümde sivilce olur diye düşünüyordum. Yanlış inanışmış. Bu ürün yüzümde gerçekten hiç iritasyon yaratmadı. Öncelikle kendisine teşekkür ederim. Fakat başka marka kullanmaya korkuyorum şu an ya yaparsa diye. O yüzden beğendiğiniz bir şey varsa aşağı yazabilirsiniz. Bunu kullandığımda maskarayı çıkarmak için ekstra bir şey kullanmama gerek kalmıyor. Çünkü yağlı olduğu için gerçekten çok güzel çıkarıyor. Şekilde bakın, örnekle gösteriyorum şu an. Tek dezavantajını söyleyebilirim bu ürünün. Gözlerimde böyle buğulanma yaratıyor. Sabah kalktığımda da böyle göz çukurlarımda biraz maskara birikmiş oluyor. Hop, bunu durulamaya gidiyorum. Duruladıktan sonra su bazlı temizlik aşamasına geçiyorum. Aslında bende çok güzel köpüklü bir temizleyici vardı. Ekrana da koyayım. Fakat bittikten sonra bir daha almadım. Onu almayı çok istiyorum çünkü o pompadan direkt köpük olarak çıkıyor. Bu da böyle toz gibi, un gibi daha doğrusu döküyorsunuz şişeden ve biraz suyla köpürtüyorsunuz. Yine maske olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir temizleyici. Böylece önce yağ bazlı temizleyiciyle sonra su bazlı temizleyiciyle böyle çift aşamalı gerçekten çitileye çitileye bir temizlik yapmış oluyorsunuz cildinize.
Yüzümü duruladıktan sonra eğer temiz bir havlu yoksa yanımda pamuk yardımıyla kuruluyorum. Ve dişlerimi fırçalayacağım. Çünkü serum süreceğim için serumun üzerine diş fırçalarsam ve macun kalıntısı kalır ağzımın kenarında korkusuyla önce dişlerimi fırçalayıp böyle iyice duruluyorum. Ben şarjlı fırçaya geçtim, yaklaşık 3 sene oluyor. Gerçekten temizlik hissi çok güzel. Planlıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Diş macunu olarak da günde bir kere beyazlatıcı özelliği olan Opalescence kullanıyorum. Diğer iki defada da normal diş macunu kullanıyorum. Beyazlatıcıyı sürekli kullanmamak gerekiyormuş çünkü. Göz kenarlarımı nemlendirmeye çalışıyorum. Bu kremin tarihi geçmiş olabilir. Siz benim yaptığımı yapmayın. Şimdi her gece nemlendiriyorum dersem zaten çok büyük yalan olur. Ama nemlendirmeye şu açıdan önem veriyorum. Bir kapatıcı falan sürerken bayağı fark ediyor. Göz kenarlarım benim kurumaya çok müsait çünkü. Böyle nazik nazik hareketlerle pıt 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 diye rutine, eğer bir cilt bakımı yapıyorsam yani bu şekilde rutine gözlerimden başlıyorum. Cilt bakımı olarak yüzüme toplamda kullandığım 3 ürün var. İkisi bu ikili. Bunları beraber kullanıyorum. Ya da sadece bu C vitaminini sürüyorum. Bu akşam C vitamini sürmeye karar verdim. Nemlendirme hissini ve o verdiği aydınlık görüntüyü çok seviyorum. Elime birkaç damla damlatıyorum. İyice şöyle karıştırıyorum. Ve böyle pıt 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 yüzümün her yerine, boynumda dahil yedirmeye çalışıyorum. Zaten verdiği aydınlık böyle şu an bile belli. Ve unutmadan böyle bakım yapıyorum dediğim akşamlarda unutmadığım sürece saç uçlarıma da yine aynı şekilde böyle kırık karşıtı bir bakım var. Onu sürüyorum. Böyle uçlara doğru yediriyorum. O zaman bana iyi geceler diyorum ama aslında bir şey daha unuttum. Dudaklarıma hatırlıyorsanız peeling yapmıştım duşta. Yine aynı şekilde hazır peeling yapmışken uyumadan önce böyle nemlendirecek bir şey sürüyorum ki sabah daha yumuşak dudaklarla uyanabileyim. Şimdi iyi geceler. Ve günaydın. Son rutinimiz sabah rutini. Ben sabah kalkar kalkmaz önce yüzümü siliyorum. Miseler suyu pamuğa döküyorum. Aslında nazik temizleyicilerle yıkayanlar var ama ben bir yerde okumuştum. Sabah yüzü yormamak gerekiyor, yıkamamak, sadece suyla yıkayabilirsiniz diye. Bunu uyguluyorum. Biraz da galiba kolayıma geliyor. Fakat iyice sildikten sonra yine bir şöyle suyla, normal suyla geçiyorum. İlk yapmaya çalıştığım şeylerden biri dişlerimi fırçalamak. Çünkü bakteriler gece ağzımıza cirit atıyor. O yüzden bu adıma önem veriyorum. Bir de güne başlarken beyazlatıcı, özellikle diş macununu kullanıyorum günü geçireceğim için. Eğer dışarı çıkacaksam güneş kremi mutlaka sürüyorum. Evdeysem sürmeyebiliyorum. Bu ara aslında yeni güneş kremi arıyorum kendime ama elimdekileri de bir yandan bitirmeye çalışıyorum. Heliocare'den geçen sene çok memnundum. Fakat bu sene çok ağır gelmeye başladı yüzüme. Şekil bitirmeyle cebelleşiyorum şu an. Saçlarımın önleri çok çabuk yağlanıyor. Kuru şampuan benim için gerçekten büyük bir kurtarıcı. Batiste'ten çok memnunum ama cruelty free olup olmadığından çok emin değilim. Bir alternatif biliyorsanız bana yazabilirsiniz. Ve artık videonun sonuna geldik diyor burada yazar. Teşekkür ederim diyor beni izlediğiniz için. Yorum yaparsanız çok memnun olurum da diyor bence. Yine aynı şekilde videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. İçerikleri seviyorsanız abone olabilirsiniz. Bunları da ilk defa söylemeyi unutmadım. Bakın diyor güneş kremimi de sürdüm. Rutinlerimin sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere diyor. Hoşçakalın.